Coinbase Pro'ya girme haberi, o zaman ne olacak? Tekrardan şak diye yükselme haberleri gelecek. Türkiye'nin en yavaş gelişen YouTube kanallarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Elinde Shiba olanlar, Shiba olmayanlar bu videoyu sonuna kadar izlesin. Shiba ile ilgili çok güzel elimde bilgiler var. Sabahtan beri bunun analizini yapıyorum. Hani haberlere bakıyorum, analizcilere de baktım bakalım onlar ne yapıyor diye. O yüzden size mükemmel haberler getirdim arkadaşlar. Şimdi Shiba bu hafta sonu e, düşebilir mi? Çünkü e, Coinbase Pro'ya listelenme haberi gelmişti. Hani bu ertelenince e, şey oldu. Hani bir düşüş yaşandı ama tekrar hani ertelendiği için hani tekrardan e, şey olacak. Yani habere gelecek. E, Coinbase Pro'ya girme haberi, o zaman ne olacak? Tekrardan şak diye yükselme haberleri gelecek. Hani e, ertelendi diyor yani e, girmeyecek diye bir şey söylemedi. O yüzden ya bu hafta sonu yani ya da e, hafta içi tekrardan e, Coinbase Pro'ya gireceğini düşünüyorum. E, o zaman da tekrardan bir pump olacak ama bu sekiz yüz altını e, Shiba kırarsa e, ince bir düşüşler olur. Yani ince bir düşüşler dediysem yani yedi yüze falan gelir. yedi yüze gelir. Eğer altı yüz doksan dokuzu falan görürse o zaman gerçekten sıkıntı. Ama dediğim gibi e, bu şeyleri görürsek yeni projeler falan var. Onlara da şey olursa hani gündeme gelirse zaten gelecek, zaten bahsetmiştim, tam bir otursun o zaman bahsedeceğim herkese. Burada zaten söyleyeceğim. E, dediğim gibi bu zaten e, Coinbase Pro haberi gelecek. Ama bu hafta sonu düşüşler yaşanacak mı? Şimdi onlardan biraz bahsedeyim. Çünkü arkadaşlar sabah beş buçuktan beri kalktım, analizini yaptım saatlerce, yani bununla uğraştım. Shiba gerçekten de hani çok değer veriyorum, hani yorumlarda da görüyorum sizi çok güzel şeyler söylüyorsunuz. O yüzden bu e, bir analizini yapayım dedim. Bunlardan bahsetmeden önce bir de bundan bahsedeyim. Hafta sonu düşüşler olur mu? E, Bitcoin güzel gidiyor. Hani otuz sekizi kırmadı. otuz dokuz otuz sekiz buçuk falan arası oynuyor. Ama otuz sekizi e, görürse gerçekten de o zaman Shiba'yı da etkiler. Bayağı bir düşüş yaşarız. Ama şöyle bir şey var şimdi, e, Bitcoin yani hani hatırlıyorsanız iki bin yirmi senesinde on dört bandını kıramamış ayı piyasasında. Ama tekrar bir ayı gelir de hani o on dört e, tekrar denerse o zaman gerçekten de bir sıkıntı olur. Ama şimdi on dördü kırması biraz e, mucize gibi bir şey olur. Hani oralara kadar gitmesi mucize gibi bir şey olur ama istatistikler öyle gözüküyor. Ama geçen sene öyle görmüştük ama şimdi bu sene öyle bir sene ki hani şimdi kasaptan tut bakkalına kadar hani herkes artık kripto parayla ilgileniyor. Bu dediğimiz gibi F E D kararı da artık güzelleşti. Hani sabit kaldı fiyatlar. O yüzden de hani belki yükselme gelir. Geçen hafta mesela e, çok fena bir düşüşler gelmişti. O yüzden hani bu hafta düşüşler geleceğini o kadar düşünmüyorum. Hani hafta sonunun, bu hafta sonunun pek düşüşler geleceğini düşünmüyorum. Hani gelirse de hani pek üzmez bizi ama gene de hani kırmızılı bir hafta sonu göreceğiz. Yani bir kanlı pazar göreceğiz. İnşallah öyle bir şey görmeyiz çünkü Yeter artık hani bu e, ay mesela o kadar çok şey oldu. Mesela iki aydır piyasa böyleymiş. Hani öncelerden böyle değilmiş. Mesela bir ayı geçmemiş. Bilmiyorum artık bu e, bu dönem nasıl olacak. İnşallah öyle kötü bir düşüşler görmeyiz. Şimdi Shiba'nın da zaten değeri düşük. Hani bu düşüşlerden daha çok inmez. Çünkü altı yüz altını daha çok hiç görmedi. Yani bu çok güzel bir şey mesela. Hani alınabilir mi? Hani bence arkadaşlar hani üzme altı yüz elliden tam alınır. Yani altı yüz elli tam iyi. Hani yedi yüz falan tam o civarlar iyi. Yani üzmeyecek rakamlar bence o rakamlar. Zaten arkadaşlar şöyle bir güzelliğimiz var zaten. Hani e, Shiba Swap yazdığınız zaman bile, hani bir haberlerine baktığınız zaman bile zaten sızdırılmıştı ya, geçen hafta paylaşmıştık. E, mesela ne demişti? E, swap mesela güvenirli e, bir şeye geldi. Hani bu swap takas şeyi güvenilir bir şeyine geldi. Hani herhangi bir gün e, swap gelebilir. Swap geldiği zaman zaten aşırı bir yükselme olacak. Zaten Coinbase'in içinde de hani hodl zaten çok vardır. Hani orada da bir para girişi olur. Orada da para girişleri olduğu zaman zaten e, bir yükselme olur zaten. Aşırı bir güzel bir tatmin edecek bir yükselme olur. Ha bu yükselmeleri bekleyelim arkadaşlar bakalım. Herhangi bir şey de olabilir. Hani bu swap'ın da bize güzelliği çok olacak. Bu haberler zaten çok güzel haberler. Dediğim gibi zaten Coinbase'e girdiği zaman şak diye bir yükselme haberi gelecek. Zaten listeleme haberleri zaten bizi çok fena yükseltiyor. Şimdi Vitalik'in küçük bir konuşması var. Ondan da bahsedeyim. Bir de kaldıraçlı işlemler var. Ne zaman girilir ondan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi Vitalik'in bir konuşması var. Benim en iyi yatırımlarım Dogecoin'le Shiba Coin diyor. Yani Vitalik'in böyle bir konuşması, bir de yüzde onluk bağış yapması, yüzde yirmilik de coin'i yakması, hani yüzde kırkı falan diyorsunuz ya, araştırın arkadaşlar, yüzde onunu bağış yapmış. Yani Vitalik'in böyle konuşması e, bence çok güzel bir şey. E, Coinbase'e de zaten girmesi, bunlar e, çok güzel bir detaylar. Yani bunlarla birlikte zaten e, yükseleceğini ben e, çok sağlam yükselişler bekliyorum zaten. E, Vitalik de zaten arkasında devamlı duruyor. Ethereum'un zaten e, köpek bir e, doğuşu varmış. Kö-, e, köpekten doğuşu varmış. Onun tabanı öyleymiş. Yani bu kendisi diyor blockchain'i falan da hani şeyin Dogecoin'i şey yaparsa hani bunları birleştiririz gibisinden e, konuşmaları yapmıştı. Yani bu yüzden bence e, şu an Shiba'da güvenirli. Hani Dogecoin'de yani alınabilir. Şimdi kaldıraçlı işlemlere girmek isteyen arkadaşlar e, bence girmeyin yani kaldıraçlı işlemleri ben önermiyorum. Yani bu yüzden yatırımcı tavsiyesi değildir her söylediklerim de tabii. Kendi yaptığım yatırımlardır bunlar. Kendi yaptığım yatırımları söylüyorum ama şimdi kaldıraçlı işlemlere girecekseniz de e, Coinbase'in haberlerini e, inceleyin. Hani listeleneceği zaman şu an ertelendi ama girmeyecek diye bir şey söylenmiyor. Şimdi e, Coinbase haberlerini takip edin. Eğer şey olursa listelenecek, hani bu sefer kesindir gibi bir haberler duyarsanız ince bir yükselmişi de zaten anlarsınız. Hani o zamanlar belki kaldıraçlı işlemlere girir ama ben önermiyorum çünkü paranız direkt likit oluyor. Direkt sıfırlanıyor yani borsadan soğursunuz. Yani marjin işlemler gerçekten de bor-, e, şeyden borsadan soğutuyor. Yani bence denemeyin. Benim arkadaşlarım sürekli böyle mesela deniyorlar, deniyorlar yani parasını da kaybediyorlar ama yani marjin işlemler alışkanlık. Hele ki bir de kazandınız mı ilk başta bu daha kötü. Bu sefer on dolar yatırıyorsunuz, kazanıyorsunuz.
Diyorsunuz ki on dolar yatırdım daha çok para geldi. Bu sefer paranın hepsini yatırayım daha çok kazanayım. Yani böyle olmuyor. O yüzden e, kaldıraçlı işlemlere girmeyin. Paranız direkt likit oluyor. En azından Shiba mesela coin alıyorsunuz ya mesela en yüksekten. Yani paranız likit olmuyor. En iyisi bence spot işlemler. Arkadaşlar şimdi bazı analizciler, yani analizciyim diye şey geçinen arkadaşlar diyor ki hani onlara da şey söylemek istemiyorum ama hani Vitalik'in böyle böyle konuşması var diyor. Hani Vitalik böyle diyor. Yani yok o kadar şey yaptı falan. Hani bu konuşmalar, bazı konuşmalar var. O kadar böyle yani yalanlı bir haberler ki. Hani o haberlere de inanmayın. Hani o haberlere böyle inanırsınız, o şeyden alırsınız, yüksekten alırsınız. Yani onlara güvenmeyin. Şu an zaten tam böyle e, dip seviyesi olduğu için hani alabilirsiniz ama bazı habercilere gerçekten inanmayın. Çok e, yalan haberleri var. Onlara güvenerek sakın işlemler yapmayın. Şimdi Bitcoin düşünce e, diğer coinler de düştü zaten. Sadece Shiba düşmedi. O yüzden bunları da düşünecek olursak e, Shiba şu an zaten çok güzel bir düşüş oldu. Tam düşeceği yere düştü. O yüzden e, beklememizde fayda var. Eğer zaten birin üstünü kırarsa e, zaten çok e, sabretmemiz gerektiğini söylüyor. Zaten dediğim gibi o kadar haberler, Binance'a girmesi falan filan. Bunlar çok güzel bir haberler oldu. E, şu an mesela e, analizine baktım. E, yani dediğim gibi kaçı kapatması gerekiyor? Bir e, şu an sekiz yüz seksene falan kapatması gerekiyor ki hani güzel bir şeyler olsun. Eminim ki güzel bir şeyler olacak zaten, dediğim gibi Coinbase Pro'ya tekrar listelenme haberi gelecek. Zaten bir daha ertelenme gibi bir şey olmaz. Direkt e, gireceği zaman orada da hani arzın artık fiyatları şeyi olacak, yükselecek. O zaman çok güzel günler göreceğiz arkadaşlar. E, bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.